KOSGEB, imalat sanayisinde ve belirli diğer öncelikli sektörlerde faaliyet gösteren mikro ve küçük işletmeler için toplamda beş milyar lira bütçeli bir proje başlattı. Covid on dokuz salgınının işletmeler üzerindeki etkileri dikkate alınarak hazırlanan bu yeni proje ile belirlenen öncelikli sektörlere nakit ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik olarak hızlı ve kolay finansman desteği sağlanacak. Destekle öncelikli sektörlerdeki mikro ve küçük işletmelerin faaliyetlerini sürdürmeleri ve istihdamlarını salgın öncesindeki seviyede muhafaza etmeleri sağlanabilecek. Program iki bileşenden oluşuyor. İmalat sektöründeki mikro ve küçük işletmelerle iki bin on yedi yılı ve sonrasında kurulan imalat, bilgisayar programlama ve bilimsel Ar-Ge sektörlerindeki yenilikçi genç mikro ve küçük işletmeler programdan yararlanacak. iki bin yirmide iki bin on dokuza kıyasla belirli bir gelir kaybına uğrama, yani pandemiden etkilenme şartı aranacak. Burada K D V beyannamesi üzerinden yüzde yirmi beşlik gelir kaybı kriterine bakılacak. Yenilikçi genç mikro ve küçük işletmelerse bu kriterden muaf olacak. Bu programdan yararlanacak işletmelerimizin Covid on dokuzdan önce faal olması ve iki bin on dokuz yılında en az yetmiş beş bin lira gelir seviyesine ulaşmış olması gerekecek. Yenilikçi genç mikro ve küçük işletmeler bu asgari gelir kriterinden de muaf olacak. İşletmelerimiz bu destek programından faizsiz, geri ödemeli ve teminatsız olarak faydalanacak. Mikro ölçekli işletmelere üç ay boyunca otuz bin liraya kadar, küçük işletmelere yetmiş beş bin liraya kadar destek sağlanacak. Bunlar içinden iki bin on yediden sonra kurulmuş ve yenilikçi faaliyetlerde bulunanlara yirmi beş bin liraya kadar ilave destek sağlanacak. Desteğin geri ödeme süreci iki bin yirmi dörtte başlayacak ve iki bin yirmi beşin sonuna kadar devam edecek. Başvuru ve uygunluk kriterlerini karşılayan mikro ve küçük işletmeler KOSGEB KOBİ Bilgi Sistemi üzerinden online başvuru yapabilecek. Belirlenen kriterlere uyan tüm mikro ve küçük ölçekli